No 19'a gelmeyin mallar diyor. Mal sensin diyor kız da. Ayol ne oluyor burada? Aşko. Hristiyanlar.
Efendim, siz vejeteryan mısınız?
Elhamdülillah Müslümanım.
Kimsenin dini, dili, ırkı seni ilgilendirmez. Aşko. İlk haddini sonra mezhebini bil. Biz elhamdülillah Müslümanız diyor.
Ne alaka lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Ay, dilimi ısırdım yanlışlıkla. Oh my god. Videonun başında dilimi ısırdım. Belki de nazar değeceklerdi arkadaşlar. Azara kadar değil mezara kadar gelirim senle fizana kadar. Her neyse arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün PİCK ME kız olarak sevgili arayanları trolleyeceğim. Biliyorsunuz ki dünkü videoda PİCK ME kız gelmişti ve bu trolü özlediğinizi söylemişsiniz. O yüzden bugün kesinlikle bunu yapacağım. Sırtım yere gelmedi halen, gelsin diye uğraşır alem. Beni ben yapan hırs ve iradem. Deliden korkmam, raporlu tüm ailem. Anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün dimdik duracağız arkadaşlar ve beraber bugün PİCK ME kız olarak sevgili arayanları trolleyeceğiz. <laughs> En sevdiğim şey biliyorsunuz ki arkadaşlar. Böyle dik dik durup karşılarında sağlam duracaksın ayakta. Özüme sözüme döndüm, doğruyu yanlışı gördüm. Yani arkadaşlar böyle yapacağız. Tabii ki ondan önce dağları delip hemen geliyorum arkadaşlar. Bayağıdır dağları delmiyorum yine. Fark ediyorum yine. Evet. Dağları deldim, çölleri açtım.
tek başıma
Bir tek ben erleri yendim kız başıma. Yanlış anlamayın ama beyaz oyunu kimse yıkamaz. Bunu boş boş söylemiyoruz. Bugüne kadar yıkmaya çalışanlar hepsi yok oldular. Bundan sonrakiler de yok olacaklar. Kader işte. Kader. Kader. Sen bize nazik davranmadın diye ağlarlar arkadaşlar. <laughs> Şaka bir yana, hemen abone olduğunuzdan, bildirimleri açtığınızdan ve videoya like attığınızdan eminsiniz. Hemen koşup server'e karışıyorum. Ayol! <laughs> Bu yağmurda tam şu şarkı söylenir arkadaşlar. Yalnızdım, yalnızdım, kibrinden kanat yaptım.
Seni o gökyüzüne ben koydum, yağmurlar yağdı örtüm, siper oldum. <laughs> Tam o modda değil mi? Neyse ama ben troll yapacağım. Kız ne satıyorsun burada? Kız Food Market. Canım ben oradan bir ayva alabilir miyim? Zira ortalıkta çok ayı var. O yüzden beslenmelerine dikkat etmek istiyorum da. Sen kırmızı başlıklı kız mısın? Niye kırmızı elma yiyorsun? Neyse satılmıyormuş arkadaşlar. <laughs> Neyse gidelim hadi. Yukarı doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım oralarda kimler var. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar hemen yukarı doğru çıkıyorum. Yağmur eşliğinde. Ay çok güzel yağıyor ya. Romantika. Şuralarda bir kalabalık var. İşte aradığımız kan bulundu gençler. No 19'a gelmeyin mallar diyor. Mal sensin diyor kız da. Ayol ne oluyor burada? Aşko. Hristiyanlar.
Efendim, siz vejeteryan mısınız?
Elhamdülillah Müslümanım.
Kimsenin dini, dili, ırkı seni ilgilendirmez. Aşko. İlk haddini sonra mezhebini bil. Biz elhamdülillah Müslümanız diyor.
Ne alaka lan?
O zaman Müslümansan neden insanların dinine yorum yapıyorsun? Zira Müslümanlıkta yargılamak sadece Allah'a mahsustur.
Haklı olsaydım konuşmazdım, haksızsın diye geldim bunu küpe gibi tak.
Her şeye bir şey deme diyor. Tabii, tabii senin gibi boşların her şeye bir sözü var. Sen de başlama pick me diyor. Aa, ben hiç değilse olmak istediğim kişi olmuşum. Peki sen olamamışsın.
Benden adam olmazmış. Dediler dediler dediklerini yediler.
Ne diyor? Oo vurdu gol oldu diyor. Yok arkadaşlar gerildim ya. Gerildim yemin ederim. Aa milleti dini dili ırkı ile ayırmayın ya, size ne ya? Pardon da size ne? İkra Snapchat'e gir diyor. Sizden işletmeci olmaz diyor. Ay bana ne? Hayvanlarla konuşuyorum ki diyor. Hayvanlar senden daha yukarı. Mesela diniyle, görünüşüyle yargılamazlar. <laughs> Öyle gidersiniz tatlım güle güle. Ben kaçmam bil diyor. Benim lafımı bana satma diyor. Çocuk da aşırı kavga ediyorlar. Ama korkarsın birazdan. <laughs> Pick me bir sen sıfır diyor. İnsan hem en yukarı hem de hayvandan daha aşağı olabiliyor. Ya diyor benle karıştırma, dilini içeri sokarım.
Ay tabii. Tabii sokabileceğim bir kelime olmayınca anca küfür sokarsın. O da bana işlemez. <laughs> Pick me birini bul diyor. Yok canım, ben insan olan birini bulmayı yeğlerim. <laughs> Lan bir sus diyor. Gücün yetiyorsa sustursana. Oo koyuyor diyor. <laughs> Bak bak beni alıp, arkadaşı beni alıp götürüyor arkadaşlar. <laughs> Normal şartlarca hiçbir şekilde yenemezler. Kimse bunlara da çocuk demesin arkadaşlar. Biz de çocuk olduk yani. Kusura bakmasın kimse de. İnsanlara Hristiyansınız siz, biz Müslüman. Ne oluyor yani? Üstün varlık mı oldun yani şimdi sen? Sen üstün varlık mı oldun? Zaten kibirliysen sen üstün varlık falan olamazsın kardeşim. Hatta üstün varlıklar da hiçbir zaman kendini en iyisiyim diye lanse etmezler. Korkak. İkra kemiğin varsa önlerine atsana diyor. İkra zaten kemik attım geldi. Hoş. Şimdi de git. <laughs> Bir zamanlar sevdiğim aşk bizim günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu? İkra, hiç yüzünden darılmam. Hep güzel şeye alınmam. Benim diyor BF'ime bir şey diyemezsin diyor. O zaman sen iyi arkadaşsan sen de tatlım. Sana bir şeyim diyeyim mi diyor bu da. Bir şey değil mi? Sen kaç yaşındasın diyor. Normalde pick me kız sevmem ama kralsın sen diyor. Aşko ben kral değilim, kraliçeyim bir kere. Benim yaşım değil de yaşantım önemli.
Benim yaşım değil de yaşantım önemli.
Yaşımızın yetmediği yerde yaşantımız yeter.
Yaşımızın yetmediği yerde yaşantımız yeter.
Har içinde <laughs> düşen gonca güle ne çocuk bayılıyor. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Kapak diyor. <laughs> Bak çok sinirlendim. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. İnsanları dinlerine, dillerine, onuna bununa göre yargılayan insanlardan hoşlanmıyorum. Bence daha küçük olmak bence biraz daha saflık gerektirir. Eğer siz insanları bununla yargılıyorsanız kusura bakmayın. Küçüklüğün arkasına savunmayın. Küçüklük saflıktır. Eğer siz aklınız bunlara eriyorsa artık büyümüşsünüzdür. Kötülük bile öğrenmişsinizdir yani. Kapak diyor diyor. Yo. Kapak yapmıyorum İkra. Ama insanları kesinlikle... Aa ben ne gördüm bir şişitme al diyor. Bak dur, kesinlikle iyi niyetli konuşacağım. Bakın şimdi. Diniyle yargılama. Bu çok yanlış. Günahıma girdi, bana Hristiyan dedi, yanacak. <laughs> Ya arkadaşlar kimsenin dini ilgilendirmez kimseyi. Kendini iyi göstermek için boş konuşma diyor.
Kendini iyi göstermek için boş konuşma diyor.
Ben hiç değilse iyi gösteriyorum.
Ben hiç değilse iyi gösteriyorum.
Sen kendinin ne olduğunu görmüyorsun bile.
Sen kendinin ne olduğunu görmüyorsun bile.
Sen de iyi olmak için dolu konuş diyor çocuk. Ne diyor? Bari. Çünkü çok bozdun, boşsun diyor. İkra gel hadi gidek. He he, böyle mal insanlar gördüm ben. İkracığım bir kötüye bin iyilik yap, kötü kötüdür. Sen böylelerini görmedin. Kendin gibileri gördün. TDK yetmedi bize diyor. Kaçtılar diyor. <laughs> Bir tane araba var yolun ortasından bizi alıp duruyor. Ne diyor? Bize kaçmam diyordu diyor. Geldi geldi. Bu bulaşık. İsmimle dalga geçme pataklamayım diyor. Hayatında hiç iyilik görmeyince ilk iyilikte şaşırman normal. Senin hayatına sanırım hep menfaatçi kötüler girmiş. Yazık. İkroş seni takmıyor baby diyor. <laughs> Baby. Yalnız baby. Benim hatun olsana çok iyi konuşuyorsun diyor. Allahsızlar diyor bu da. Tövbe estağfurullah. Ben seninle konuşmak istemedim. Bizim aramıza sen girdin diyor arkadaşlar bu kız. Allah'la ilgili konuşurken bir destur de. Sonra kimin Allah'ı var kimin yok söylersin. Ama o da senin haddine değil. Pardon. Sen yaradan mısın da? Kimin ona inandığını söylüyorsun. Terbiyesiz. Ya niye taktınız size, ne yaptım diyor. Allah Allah, iyilikle konuşuyoruz anlamıyorsun. Kötülükte mi konuşak illa? Kötülükte bir şey demedim gerçi de. Hak ettin. Türkçe mi konuşuyor Arapça mı belli değil diyor. İnsanca konuşuyorum. Sana giriyor ki hala buradasın. Anlamasan ne işin vardı burada? <laughs> Çocuk ne diyor arkadaşlar? Sen bugün yemek yeme çünkü sana çok yedirdi lafı. <laughs> Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Ben sana laf yediririm ki bir daha aç kalmazsın diyor. Senin yediklerini ona verirsen evet aç kalmaz. Oo yedirsene diyor. <laughs> Of yine koyun. <laughs> İnsanca şurada trolümüzü çekecektik ki serayı da alacaktık arkadaşlar. Ama görüyorsunuz yani. Benim suçum mu şimdi? Kayıtta mıyız ona bakayım bir. Dipçik gibi sağlam duracaksın ayakta. Özüme sözüme döndüm. Doğruyu yanlışı. Ah! Kızlar kaçtınız mı? Ama neden? Niye kaçtınız? Allah Allah.
Neredeler bilmiyorum. Arkadaşlar bakın. Kötü bir şey dedim mi? Küfür ettim mi? Bir şey dedim mi? Laf çakmadım ben onlara. Ben onlara hakikati söyledim. Hakikatini söylemenin tam yeri ve zamanıydı bence. Sinir oldum. <laughs> Tamam, şu çocukları trolleyelim. Oradan devam edelim arkadaşlar, tamam mı? Peşimden koşma <laughs> diyor çocuk ona. <laughs> İkra diyor arkadaşlar. Daha arkamızdalar. Diyor ki arkadaşlar gel diyor, hayvanlar da yeterince konuştum diyor. <laughs> Kendi neyse onu görüyor, boş ver. İnsan kendinde olmayanı görebilir mi? Kıskandı seni. Evet canım. Bence de. <laughs> Laf da diyemedi. <laughs> Kaçıyor diye. <laughs> Chatten okuyup kudurup gelmese geri. <laughs> Ayol senin adın ne? Dur başlayalım. Ayol senin adın ne? Mert. Yaş kaç? Yaş kaç senin diyor. Benim ismim Deniz olsun. Deniz. <laughs> Kiara. Yo soy tu mama. 19. Yok canım. Ciddi mi? Ciddi mi? O diyor developer diyor arkadaşlar. Developer'mış. Ya bir tane gerizekalı var şurada, sinir etti beni ya. Sen nereden öğrendin o lafları diyor. Beynimden. Bir yer mi olması lazım? Bir yer mi olması lazım? Ayol. Benim hatun olsana ben yerime. Kanka bulaşma seni de ezer diyor. <laughs> Ay ilahi. İlahi Mert. <laughs> İlahi Mert. Bu arada büyük gibi konuşuyorlar arkadaşlar. Ben de küçük olduklarını pek düşünmüyorum. Çok küçük olduklarını büyük gibi konuşuyorlar yani. İlahi Mert. <laughs> Yaş kaçtı senin? 20. 20. <laughs> Denize kapılma dalgasında boğulursun. Ay. <laughs> Ayol. <laughs> Ayol ne diyorsun Mert? Kıza ilk ben yazdım diyor. Bu arada sen yoktun bile ortada. Ne yazması ya? Ben dedim hatun ol diye. Kanka biz seçemeyiz. O bizi seçer. Haddini bil. Ay Mert ne kadar centilmen bir erkek. Dur öyle yazayım arkadaşlar. <laughs> Mert ne kadar centilmen bir erkosun ayol aşko. <laughs> Ayol aşko yalnız. Ayol aşko. <laughs> Yalan seni ayarlayacak ya öyle davranıyor. Teşekkürler Deniz diyor. Yalnız Mert'in o gülme işareti bile farklı gözükmüyor mu sizce de gözünüze? <laughs> Kanka gel diyor. Nereye gidiyorlar arkadaşlar? Bir dakika geliyorum.
Tamam aşko. <laughs> Tamam aşko yalnız. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Pick me kız sevmem diyor ya bir de daha başta. Ne var kanka diyor. Kıza ilk ben dedim ya. Bunu benim karşımda mı konuşuyorsunuz gerçekten? Yani gerçekten kurgu gibi gözüküyor şu anda. Gerçekten <laughs> insan bir özelden yazışır bari. Ne dedin diyor. Hatunum dedim. Hoş köpek. Her hatunum diyene hemen onunla sevgili mi oluyoruz arkadaşlar? Bu çocuk nerede yaşıyor acaba arkadaşlar? Bu dünyanın yasalarını bilinmeyen bir yerlerde mi? <laughs> E yani kanka kabul etti mi seni? Yo diyor. Yo gerçekten de yo yani. Kendi kendine niye gelin güvey oluyorsun? Bence de. Hayırdır. Hayırdır ayol. <laughs> Bak diyeyim ki arkadaşlar. Ben bekleyeyim mi daha aşka? <laughs> Bir kız için beni sattın. Yok geldik diyor arkadaşlar. Ben çok zenginim kaybettin diyor. Ben de çok zenginim.
Ben de çok zenginim.
Ve kaybetmenin maddiyat olarak olmayacağını bilecek kadar kalbim zengin.
Ve kaybetmenin maddiyat olarak olmayacağını bilecek kadar kalbim zengin.
Anlıyor musun canım? Ben çok fakirim, kazanılacak çok şey var diyor. <laughs> Vay be. O vay be aşko. <laughs> Mert helal yani. Mert'i buradan alkışlıyoruz. Gerçekten. <laughs> Vay be aşko. Bu arada çocuk da gitti. Özüme sözüme döndü. Doğruyu yanlışı gördüm. Allah'ım ya Rabbim. Ne kavga ettik ya. Troll için girdik. <laughs> 19 yaşındayım. Ciddi ilişki arayıp manevi şeyler kazanacak çok şey var. Şu an çok fakirim diyor. Mert. Valla kardeşim. <laughs> Kardeşim. <laughs> Sen çok samimisin. <laughs> Samimisin. Samimisin. Niye samimisin kelimesi yazdırılmıyor? Samimisin. Arkadaşlar Mert gerçekten samimi. Ama <laughs> bir sorun var. Bu ne yazıyor? Adoptom Boyas. Bilmiyoruz ki. Teşekkür ederim. Ama ben video çekiyorum. Kim olduğumu da asla söylemem. <laughs> Kendine ciddi misin diyor. Ciddiyim. Kendine dikkat et. Görürsen Görürsen izlersin. <laughs> Zaten Roblox'ta trolleri başlatan benim. Troll deyince benim adım gelir. Rezil olduk desene diyor. Ya ne alaka? Ya ne alaka? <laughs> Sen olmadın da diğer arkadaşları bilemem. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Bu arada arkadaşlar çocuk beni tanıdı arkadaşlar. O arada ev açıldı falan. Biraz muhabbet ettik arkadaşlar. Tanıdı arkadaşımız beni. Onun da böyle rezil olmadan bırakmak istedim çünkü. Görüşürüz yine başka trollde. Zaten troll deyince Roblox'ta onun adı gelir. Beyaz oyun, beyaz oyun, beyaz oyun. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Beğen, yorum at, abone ol diyor arkadaşlar. <laughs> Bir trollde böyle bittiğini hiç görmemiştim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bye bye. <laughs> Bu arada asla ben beyaz oyunum demem arkadaşlar. Arkadaş kendi söyledi. Ben hiç cevap vermedim. O öylesin diye ısrar ettiği için. Okey, anlaştık. Görüşürüz. Bye bye. <laughs>